Can'ın Market Macerası. Can o gün çok heyecanlıydı. Annesi Zeynep, "Haydi bakalım küçük yardımcım, markete gidiyoruz," dedi. Can sevinçle ayakkabılarını giydi. Markete gitmek en sevdiği şeylerden biriydi. Annesiyle el ele tutuşup yola çıktılar. Kaldırımda yürürken Can, kırmızı bir araba ve havlayan sevimli bir köpek gördü. Annesine, "Market kocaman bir dünya gibi, değil mi anne?" diye sordu. Markete geldiklerinde Can'ın gözleri parladı. Rengarenk meyveler, uzun raflar ve bir sürü insan vardı. Annesi ona özel, küçük bir alışveriş arabası verdi. Can arabasını sürmeye bayılıyordu. İlk durakları manav reyonuydu. Zeynep, "Listemizde elma yazıyor Can. Bana en kırmızı elmaları bulur musun?" dedi. Can hemen işe koyuldu ve parlak, kırmızı elmaları seçip dikkatlice arabasına koydu. Sırada makarnalar vardı. Ama istedikleri makarna en üst raftaydı. Annesi uzandı, parmak uçlarında yükseldi ama bir türlü yetişemedi. "Eyvah," dedi, "buna boyum yetmedi." Can bir an düşündü. Annesine yardım etmeliydi. Etrafına bakındı ve biraz ileride rafları düzenleyen bir market görevlisi gördü. Aklına harika bir fikir gelmişti. Can cesaretini toplayıp market görevlisinin yanına gitti. "Pardon," dedi kibarca. "Annemin boyu en üst rafa yetişemedi. Bize yardım eder misiniz?" Market görevlisi gülümseyerek onlara yardım etti ve makarnayı raftan indirdi. Annesi, Can'a sarılıp, "Aferin benim akıllı oğluma. Sen bir kahramansın," dedi. Can bu sözleri duyunca çok mutlu oldu. Annesi, "Bu kadar iyi bir yardımcıya bir ödül gerekir," dedi ve Can'ın en sevdiği çikolatalı bisküvilerden bir paket almasına izin verdi. Can, bisküviyi kendi arabasına büyük bir gururla koydu. Alışveriş bitmişti. Kasadan geçip poşetleri arabalarına yerleştirdiler. Can, annesine yardım ettiği için kendini çok iyi hissediyordu. Eve dönerken bir sonraki market macerasını hayal etmeye başlamıştı bile.